Merhaba ShiftDelete nokta net izleyenleri, ben Erdem Pabuçyan. Bugün Does Not Commute adlı oyunu oynayacağız. Gerçekten çok ilginç bir oyun. Bir e, trafik senaryosunu anlatıyor oyun. Fakat e, diğerleri gibi değil. Siz tek bir arabayı değil, tüm trafikteki arabaları kontrol ediyorsunuz. E, şimdi oyuna bakacağız. E, oyun hem Android hem iOS platformunda mevcut. Ücretsiz olarak mevcut. E, küçük de bir oyun, çok büyük değil. on altı megabaytlık bir oyun. Şöyle oyuna bakalım. Oyunda amaç belli bir noktadan arabalarınızı başka bir noktaya taşımak. E, çok kolay bir kullanım var. Gazı kendi, hiç, siz hiçbir şey yapmıyorsunuz o arabaları ilerletmek için. Sağ ve sol ekranın sağ ve sol noktalarına dokunuyorsunuz. Gördüğünüz gibi burada belli bir süre var. Siz bu belli süre içinde, bu bölümde on üç arabaymış. on üç arabayı karşıdan karşıya ya da bir noktadan bir noktaya geçirmeniz lazım. Oyunun zorluğu ise şu: bir önceki arabanız sizin ilerlediğiniz şekilde aynı şekilde devam ediyor ve siz o sırada diğer arabayı kullanıyorsunuz. Bu, bu şekilde on üç araba kullanacaksınız. Yani gerçekten karışacak ortalık. Şöyle bakalım. Tabii bu saniye bitmeden yapmamız gerekiyor bunları. Gördüğünüz gibi ortada on yazıyordu. Bu on size saniye kazandırıyor. on saniye kazandırdık. Bakalım, devam edelim. Gördüğünüz gibi sağ taraftaki araba benim ilk kullandığım şekilde devam ediyor. Eğer çarparsanız arabanız yavaşlıyor. Bu yavaşlık da size tabii ki saniye kaybettiriyor. Bu da bölümü geçememeniz için bir neden. Gördüğünüz gibi sağ tarafta normal kontrol, traditional, geleneksel kontrol ve turbo kısmı. Turboya bastığınızda ise daha hızlı bir oynanış karşılaşacaksınız. Gördüğünüz gibi araba biraz hızlandı. Her arabanın kendi içinde hızı da farklı. Bu da gerçekten sizi zorluyor. Gördüğünüz gibi şu an bir ambulans kullanıyoruz. Oyunda şu an on üç araba kullanmamız gerekiyor. Fakat on beş on yedi arabalı bölümler var. Bu bölümler gerçekten zor çünkü oyun çok karışacak. Sürekli bir çarpışma olacak. Ee, şöyle bakalım. Şu an altmış saniyemiz var. Gayet iyi bir saniye. sekizinci arabaya geldik. Gördüğünüz gibi bir tane okul ot-, okul otobüsü kullanıyorum şu anda. Ve çarptı. Çarptığımız anda yavaşladı. Bu bize saniye kaybettiriyor. Eğer isterseniz buradan geri alabiliyorsunuz. Belli bir saniye vererek tabii ki. Gördüğünüz gibi oyunun aslında minimal ol-, olmakla beraber çok güzel grafikleri var. Benim çok hoşuma gitti bu grafikler. Şöyle gidelim. Evet, dokuzuncu arabaya geldik. Gördüğünüz gibi kendi kont-, kendi yarattığınız trafiğin içinde kayboluyorsunuz bir yerden sonra. Çünkü gerçekten zorluyor.
Toplam tüm on üç arabayı bitirdikten sonra şu gördüğünüz sağ tarafta gördüğünüz yoldan başka bir senaryoya geçiyorsunuz. Orada da ikinci bölümde on beş tane araba kullanmanız gerekiyor. Tabii bu şekilde devam ediyor yeni senaryoyla, yeni arabalarla. Evet, oyun bu şekilde arkadaşlar. Başka bir incelemede görüşmek üzere. Hoşça kalın.